ÇKO.
Yani?
Çok kirli amca.
Neden?
Saatlerdir elini temizlemeye çalışıyorsun. Neredeyse tüm sabunu bitireceksin.
Üzgünüm. Bitti.
Şu an ders vakti. Sen gelmeseydin ders çalışıyor olurdum. İkinci olursam bu senin suçun.
Gideyim mi?
Olmaz. Annem bir sürü yemek hazırladı. Ayrıca ben de ona yardım ettim. Koltuğu sildim, bezelyeleri ayıkladım. Gitmek yok. Hadi. Benimle gel.
Gelin.
İşte oldu.
Oturun bayım.
Bayım, eşim çok lezzetli yemekler yapar. Akshara yaptı. Ben de onları servis ettim. Ve bayım, bu yemek bu yörenin favorisi. Ve bu da sizin için özel. Evet. Çok lezzetli. Ve bu da gözleme. Evet. Bitti. Hey Abir, hadi hadi sofraya. Bu tam bir parti. Hadi parti. En sevdiğin yemeklerle başla bakalım.
Nohut yer misin?
Hey, hadi başlayın. Nasıl? Akshara'nın elleri sihirli. İnsan onun yemeklerini yiyince kendinden geçer. Çok iyi bir aşçı.
<laughs> Bunu daha önce yemiştim.
Ne?
<laughs> Yani bana getirmiştin, hatırla.
Ha, geçen gün evet ona götürmüştüm.
Bunu sevmiyorum.
O kötü bir şey değil, patates püresi.
Patates püresi.
Yemeğini yavaş ye. Onu senden almayacağız.
Ne oldu? Ben su vereyim. İyi misin? Ben sana su getireyim hemen. Su iç. İyi misin? Daha iyi misin? Sen yemeği bu kadar hızlı yiyorsan kızın da sana çekmiştir.
O <laughs> benim kardeşimin kızı. O da bana aynını söylüyor.
Evet, gerçekten o yeğenine çok iyi bakıyor.
Hayat bizden bir şey aldığında içimizde de bir şeyler sonsuza kadar yok olur. Bir çocuk daha dünyaya gelmeden önce babasını kaybetti ve bu gerçekten çok acımasızca.
Hayat bizden bir şey aldığında karşılığında bir şey verir. Eğer biri elimizi bırakıyorsa ansızın bir başkası tutar.
Bazı ellerde sadece çizgiler vardır. Başkasının elinde olmayan.
<laughs> Bayım, hiçbir şey anlamadım. Boş boş bakıyorum. Hadi şimdi biraz sütlaç yiyelim. Akshara bunu sizin damak tadınıza göre yaptı. Yesenize.
Bayım, beğendiniz mi? Size biraz daha vereyim.
Hayır, yeterli. Ben ellerimi yıkayayım.
Hey!
Sağ ol Bay Sharma, ben artık gideyim.
Bayım, keşke biraz daha kalsaydınız. Fazla yemek yemediniz. Hem biraz da gözleme yerdiniz. Fazla kilo almamak için yemiyorsunuz değil mi? Umarım biz sizi burada iyi ağırlamışızdır.
<laughs> Evet, çok iyiydi.
Yanlış kelime. Çok iyi değil. Mutluyum da. Kalp cerrahı olmana rağmen dil bilgin yok.
Abir, bu şekilde konuşma lütfen. Onun dil bilgisi gayet iyi.
<sighs> Abir, git sepeti getir hadi.
Ha?
Evet, lütfen bunu kabul edin. Eğer kabul etmezseniz sizi bırakmam.
Bırak onu Abhinav. O meşgul bir doktor, çok işi olmalı.
Evet.
<laughs> Çok sağ olun. Harika bir aileniz var. Umarım hep mutlu olun.
Siz de.
Bayım.
<laughs> Görüşürüz.
Güle güle.
Affedersin, ben buraya geliş amacımı unuttum.
Ne?
İyiliğinin karşılığını.
İşte paran.
Aa,
Üzgünüm, biraz geç oldu. Ama bu senin.
bence acele ettiniz. Birkaç gün daha buradasınız değil mi?
Evet. Borçları vaktinde vermezsek yük üzerinde kalır. Bu yüzden en iyisi hakkın olan şeyi al.
O zaman bunu Akshara'ya vermelisiniz. Ben de paramı ona veririm.
Teşekkürler.
Gelin bayım.
Hayır, hayır, sorun değil.
Hey, ben sizi bırakırım.
Hayır sen... Gerek yok. Ben giderim. Görüşürüz.
Hey.
Güle güle.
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 Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.